Efendim şimdi sosyal medyada tepki çeken olaylar, eğitimde alınan yeni kararlara yönelik çalışmalar üzerine konuşacağız. Ee, bu konuları değerlendirmek üzere Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölüm Başkanı Profesör Doktor Ali Murat Kırık bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba Almila Hanım. İyi yayınlar diliyorum, sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Bugün sosyal medyada tepki çeken paylaşımlardan okullarda akıllı telefon kullanımına getirilen yasaklara ve on altı yaş altı çocuklar için planlanan sosyal medya kurallarına kadar farklı başlıkları ele alacağız sizinle.
Evet.
E, gündem olan bir başlıkla başlamak istiyorum.
Evet.
Sosyal medyada takipçi kazanmak için sınırları aşan davranışlar görüyoruz. E, ve gündem de oldu.
Evet.
Antalya'da iki yabancı uyruklu kadının mezar taşlarının üzerine iskambil oynayıp kola içmesi büyük tepki çekti. E, maalesef sosyal medyada popüler olmak adına sınırları zorlayan, hatta toplumsal hassasiyetleri hiçe sayan paylaşımlar medyada bu tür olayların artmasının da sebebi ne diye akıllara getirtiyor hocam.
Doğru.
E, bu konuda nasıl bir önlem alınmalı?
Ee, siz aslında çok güzel söylediniz, ifade ettiniz. Yani sosyal medyada bu popüler olma isteği, arzusu özellikle bazı kullanıcıları etik sınırları zorlamaya, hatta toplumsal değerleri hiçe saymaya itebiliyor. Özellikle takipçi sayısını arttırmak, işte bununla birlikte, e, beğeni kazanmak adına bu tür provokatif hareketler maalesef platformlarda daha fazla görünürlük elde etme amacıyla yapılıyor. Ee, sizin de belirttiğiniz gibi Antalya'da iki yabancı uyruklu kadının işte bu mezar taşlarının üzerinde iskambil oynayıp işte kola içmesi toplumun kutsal, manevi kabul ettiği alanlara mutlaka saygısızlık anlamına geliyor. Fakat bu yalnızca bireysel bir olay değil. Bir daha altını çizmek istiyorum. Genel olarak sosyal medyanın, sosyal medya kültürünün geldiği noktayı açık bir şekilde gözler önüne seriyor. Şimdi bu tür olayların artmasının en temel sebebi biliyorsunuz sosyal medyada hemen popüler hale gelmek, ünlü olma arzusu. Ama burada sosyal medya mecralarına da zaten çoğu biliyorsunuz Amerikan menşeli mecralar. Şimdi algoritmaların da bu noktada dikkat çekici ve tepki toplayan içerikleri ön plana çıkartması var. Şimdi bunu da unutmamamız lazım. Özellikle bu içerikleri üste çıkartıyor ki insanlar burada tartışmaya girsinler, birbirleriyle çatışsınlar, farklı yorumlar yapsınlar ve bu sayede kendileri buradan bir prim ve rant kasıyorlar. İnsanlar ne kadar tartışmalı içerik üretirse o kadar fazla etkileşim anlamına geliyor. E tabii bu da ne sağlıyor? Popülerleşme hız-, sürecini hızlandırıyor. Hani bizim her zaman söylediğimiz bir kavram vardır iletişim dünyasında. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Aslına bakarsanız onlar da bunu yapıyorlar. Şimdi siz de çok güzel söylediniz.
Herhangi bir yaptırımın olmaması da bu tarz içeriklerin artmasına sebebiyet veriyor. Yani bugün konvansiyonel medyada, geleneksel medyada sürekli bir denetim var. Örnek vermek gerekirse televizyon kuruluşları, Radyo Televizyon Üst Kurulu RTÜK Kanunu'na tabidir. Dolayısıyla da ne vardır? Sizin bütün yayınlarınız incelenir, gözetilir ve herhangi bir şikayet geldiğinde, herhangi bir sorun söz konusu olduğunda gerekli yasal yaptırımlar uygulanır. Ama burası öyle bir alan ki sosyal medya, yani etik kurallar ihlal edilebiliyor. E, bununla birlikte popüler alma arzusu, üzülerek söylemek gerekir ki bu tür vakaların öne çıkmasını sağlıyor. Biliyorsunuz yani sadece bu e, manevi değerlere hakaret anlamına değil, istismar, pedofili, Atatürk'e e, hakaret, dezenformasyon, manipülasyonlar, terör örgütlerinin istedikleri gibi buralarda cirit atması, üzülerek söylemek gerekir ki bugün sosyal medyada geldiğimiz noktanın açık bir net bir şekilde göstergesi. Ama tabii bu sorunların çözümü için de yapabileceğimiz bazı adımlar var. Tabii bunu vatandaşlar olarak çok zor gerçekleştirebiliriz. Çünkü burada kurumların devreye girmesi gerekiyor. Bakanlıkların devreye girmesi gerekiyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın, İçişleri Bakanlığı'nın, Milli Eğitim Bakanlığı'nın, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın mutlaka devreye girmesi gerekiyor. Çünkü bu tür vakaların önüne geçmek için sosyal medya platformları daha sık denetlenmeli. Bu denetim daha sıkı uygulanmalı ve toplum...
Sayın Kırık, sözünüzü kesiyorum ama e, olay şu aslında, tıklandığında kişi biliyor ki para kazanacak. E, peki bu neye tıklandığı da önemli değil mi?
Evet.
Mesela saçma sapan şeyler görüyoruz. Bu yapılan şeyler de mantık dışı şeyler. Peki tıklandı, o parayı kazandı. Devlet bunun e, insanları kötüye yönelttiğini anladığı için o parayı ondan geri alsa ya da o parayı kazanamasa bunu yapamaz belki de.
Şimdi Almila Hanım, bu çok güzel. Sizin mesela verdiğiniz öneri güzel bir öneri. Fakat bunu nasıl gerçekleştirebilir? Yasal müeyyideler, yasaların uygulanması gerekir. Ama sizin yasaları uygulamadan önce bir yasaya ihtiyacınız var. Ben de bunu ifade etmeye çalışıyorum. Yıllardır en büyük kanayan yaramız sosyal medyada manipülasyon. Bakın dikkat edin, son dönemlerde insanlar niye bu kadar kutuplaştı? Ya da çocuklar, gençler neden kısa yoldan para kazanayım deyip milli değerlerini, manevi değerlerini hiçe sayarak bu tarz paylaşımlarda bulunabiliyorlar? Ya da bağımlılık son dönemlerde hiç dikkat ettiniz mi? Arttı. Sizler de toplu taşıma kullanıyorsunuz. Ben de toplu taşıma kullanıyorum. Herkes tabiri caizse ekran bağımlısı olmuş durumda. Deve kuşu gibi sadece sosyal medyayı takip ederek gündemi öğreneceğini düşünüyor. Dikkat edin, televizyon izlenme oranları azaldı. Gazete okuma oranları azaldı. Bunu sadece dijitalleşmeye bağlayamazsınız. Bu sadece dijitalleşmeyle alakalı bir durum değil. Burada işin sosyolojik boyutlarının da altını çizmemiz lazım. Zaten bu amaçlanıyordu. İnsanları yönlendirmek, algı yönetimi gerçekleştirmek. Bunu da dijital ortamlarla çok daha kolay bir şekilde yapabilirdiniz. Akıllı telefonlarla, mobil iletişim araçlarıyla yapabilirdiniz. Şu anda bunun yapıldığını görüyoruz. İşte daha geçenlerde yine bir internet haber sitesi yayın hayatının son vermek durumunda kaldı. Onun da sebebi Google'daki algoritma değişikliği. Yani bu sosyal medya mecraları artık e, devletler üstü görmeye başladı kendilerine ve istedikleri gibi tabiri caizse ayar vermeye başladılar. Bunların çoğunun da Amerikan menşeili olduğunu altını çizmemiz lazım. Amerikan ideolojisi, Amerikan kapitalist kültürü, bunları sunarak aslında toplumu yozlaştırıyor ve bu şöyle düşünün Almila Hanım. Şimdi kurbağayı suya attığınızda, kaynayan suyu attığınızda bir anda çıkar. Ama biz şu noktadayız. Biz şu an suyun içerisindeyiz. Yavaş yavaş alttan ateş veriliyor. Şu an üzgünüm ama toplumun bütün kesimlerinde ben bunu görüyorum. Çünkü artık sosyal medya platformlarının denetimi istenen düzeyde değil. iki bin yirmi yılındaki sosyal medya yasamız artık işlevini yitirmiştir. Günlük erişim bir milyondan fazla olan sosyal medya mecralarının ofis açma, temsilcilik bulundurma zorunluluğu var. Nerede muhatap? Ben bulamıyorum. Kimse bulamıyor. Bu sorunlar çözülemiyor. Yani bunlara denetimi sıklaştırmak lazım. Artı beş yıl geçti. Koca beş yıl. Bunun üzerine yapay zeka çıktı. Dijital mecralar yaygınlaşmaya başladı. Bugün en ufak bir uygulamanız bile bir hafta sonra çat diye sizden güncelleme istiyor. Yani bu konuda teknoloji güncellemesi ve bu yasaların özellikle güncellenmesi konusunda bizim de gerekli adımlar atmamız lazım. Tabii burada medyanın ve kamuoyunun da etkisi son derece önemli. Sizlerin bu konuları gündeme getirmesi de e, toplumsal bilinci artacak, farkındalığı arttıracak ve yasa koyuculara, devletin yetkili kurum ve kuruluşlarına aynı zamanda yol gösterilmesini sağlamış olacak. Çünkü bu içerikler sıkı denetlenmezse bu Amerikan menşeli sosyal medya mecraları, üzülerek söylemek gerekir ki toplum değerlerine saygısızlık içeren e, bu tarz unsurları daha fazla ön plana çıkarmaya başlayacak. Aynı zamanda takipçi sayısına dayalı bu popülerleşme arzusu da e, ister istemez çocukların, gençlerin kendi değerlerinin e, yitirmesine sebebiyet verecek. Şimdi bu tür içeriklere prim verilmemesi önemli. Dolayısıyla tüm bunların etkili olabilmesi için yalnızca bireylerin değil, Almila Çakmak'ın, Ali Murat Kırık'ın değil, bütün platformların da sorumluluk alması gerekiyor. Ama bu platformları da tabii ki bu sorumluluğu aldıracak devletin yetkili kurum ve kuruluşları, aynı zamanda mesela Dijital Mecralar e, Komisyonu'nun bu konuda çok daha ciddi adımlar atması, özellikle bu az önce söylediğim Google mevzusunda hem de bu sosyal medya mevzusunda gerekli adımları atması ve artık denetimleri sıkılaştırması son derece önemli ve bence bir daha söylemek gerekir ki e, bu yasanın da güncellenmesi ve az önce söylediğim hususları da içine alacak ya da sizin ifade ettiğiniz hususları da e, kapsama alanına alacak yeni bir yasaya da sanki ihtiyaç olduğunun altını çizmemiz evet.
Evet.
gerekiyor.
Peki hocam, diğer konuma geçmek istiyorum. İsveç okullarında akıllı telefon kullanımı yasaklandı.
Yeni bir düzenleme de geldi kullanımı konusunda, tabletlerin kullanımı konusunda aslında yasaklanacak gibi gözüküyor.
Evet.
E, aile ve e, sosyal hizmetler bizim konuda ne önlemler alır onu soracağım ama e, öğrencilerin akademik başarısını arttıracağını savunuyor İsveç yönetimi bu konunun. E, sizce bu karar doğru mu? Türkiye'de benzer bir düzenleme gelir mi? Sizce bizim de ihtiyacımız var mı?
Şimdi Almila Hanım, yasak deyince, kısıtlama deyince hep insanlar yanlış algılayabiliyor ama bu çocukların, gençlerin geleceği açısından önemli bir noktayı bünyesinde barındırıyorsa, topluma fayda sağlayacaksa, toplumun dinamiklerine değer katacaksa, bunu kısıtlama ya da yasak olarak görmemek gerekir ki e, sosyal medya bağımlılığı, dijital bağımlılık belki de çağımızın en büyük sorunlarından bir tanesi ki bunu sürekli sizler de gündeme getiriyorsunuz. Ben de nacizane gittiğim okullarda bunları görüyorum. Ekran bağımlılığı ve ekran kullanım sürelerimiz giderek artış göstermeye başladı. Bu dünyanın sorunu haline gelmeye başladı. Bundan bir ay önce Brezilya'da da ilk ve orta dereceli okullarda akıllı telefon ve tablet kullanımı yasaklandı. E şimdi de İsveç böyle bir adım attı. Şimdi işte Güney Amerika ülkeleri, Avrupa ülkeleri bu tarz önlemler alıyorsa demek ki Almila Hanım bu sadece Türkiye'nin değil dünyanın sorunu haline gelmiş demektir. E şimdi İsveç'in tabii okullarda bu akıllı telefon kullanımını ya da tablet kullanımını yasaklama kararı öğrencilerin dikkatini toplaması ve akademik başarıyı arttırması açısından bence son derece önemli. Çünkü günümüzde öğrencilerin ders sırasında telefonlarıyla ciddi şekilde uğraştığını görüyorum ve konsantrasyonlarını da azaltıyor bu tabii ister istemez. Aynı durumu ben de yaşıyorum. Birçok öğretim üyemiz, üniversiteler olsun, ilk orta ve lise öğrencilerimiz olsun aynı durum var. Yani bu eğitim kalitesini olumsuz bir şekilde etkiliyor. Şimdi İsveç yönetiminin de bu konudaki yaklaşımı tabii eğitimin dijitalleşmesiyle öğrencilerin bireysel cihazlara bağımlı arasındaki dengenin yeniden sağlanması gerektiğini gösteriyor. Çünkü şöyle söyleyelim. Şimdi motivasyonun düşmesi, konsantrasyonun bozulması demek öğrencinin kendini geliştirememesi, dersi dinleyememesi anlamına geliyor. Ama tabii şunu da söylemek lazım. Yani telefon ve tablet e, yasaklanırsa, yani sınıfa girmezse tamamen öğrencinin okul başarısı ya da motivasyonu yükselir mi? Ben bunun da olmayacağını düşünüyorum. Çünkü biraz da eğitim sistemiyle alakalı bir durum bu Almila Hanım. Yani öğretmenlerin de yeni nesil eğitime, dijital eğitime adaptasyon sürecine girmesi gerekiyor. Eğiticinin eğitimi dediğimiz özellikle tabletler, telefonlar ya da oyunla öğrenme yöntemlerinin mutlak surette İskandinav ülkelerinde olduğu gibi Türkiye'de gelmesi lazım. Ben kendi adıma bir örnek vereyim.
E, ders bittikten sonra öğrencilerime bir quiz, yani küçük bir sınav uyguluyorum. Bunu akıllı telefonlarıyla yapıyorlar. Ekranda sorular belirliyor ve daha sonra öğrenci arkadaşlarımız o soruların cevaplarını en hızlı bir şekilde vermeye çalışıyorlar. Bu da hem dersi dinlemelerini sağlıyor, sınav yapacağını da bildiklerinden dolayı not alma özellikleri daha gelişmiş oluyor. E, bu da son derece önemli. Tabii e, diğer sorunuza gelecek olursam, Türkiye'de de benzer bir düzenleme yapılabilir mi? Şimdi Türkiye'de zaten e, belki ilerleyen dakikalarda konuşuruz. Bir düzenleme konuşuluyor ama bununla ilgili bu akıllı telefon ve tablet kullanımı ile ilgili okullarda bununla ilgili herhangi bir konu gündeme gelmedi ama sizin vesilenizle bu konuyu da gündeme almış olalım.
Evet.
Türkiye'de de benzer bir düzenleme yapılabilir. Ancak her zaman söylediğimiz gibi siz de mutlaka bana katılacaksınızdır. Yasak yerine kontrollü ve denetimli bir kullanımın ben daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Çünkü yasaklar biliyorsunuz delinmek içindir algısı söz konusu olmaya başlıyor. E, günümüzde nasıl yasaklayabilirsiniz çocuklara, gençlere bunu kullanma, bunu etme diyebilirsiniz? Bu çok zor, ütopik olur. Dolayısıyla ne yapabiliriz bunu? E, yani çünkü ben şunu da düşünüyorum. Telefonların tamamen yasaklanması iletişim ve güvenlik açısından da bazı sorunlara yol açabilir. Ama ders sırasında telefonların kapalı tutulması ya da bazı okullarda ben görüyorum toplanıyor. Belli saatlerde kullanılması gibi düzenlemeler öğrencinin hem teknolojiyle dengeli bir ilişki kurmasını sağlar hem de ders başarısını arttırmış olur.
Evet.
Bununla birlikte telefon yerine eğitsel teknolojilerin kontrollü şekilde kullanılabileceği bir sistem oluşturulması da daha etkili olabilir. E, ama şunu da söyleyelim. E, kısaca onu da ifade edeyim. Şimdi bu düzenlemenin uygulanması altyapı ve denetim açısından da zorluklar doğurabilir. Çünkü okullarda öğretmenlerin bu kuralları sürekli denetlemesi gerekecek. Bu öğrencilere eğitim dışında telefon kullanmaları konusunda e, disiplinin arttırılması, aktarılması gerekecek. Ayrıca öğrencilerin de eğitim dışındaki saatlerde dijital dünyayla nasıl ilişki kuracakları konusunda da rehberlik edilmesi açısından da önemli. Bu yüzden sadece yasak getirmek değil, öğrencilerin bilinçli teknoloji, dijital teknoloji kullanımını öğrenmesini sağlamak daha sürdürülebilir bir çözüm olacak kanaatindeyim kendi adıma.
Peki hocam, Türkiye'de on altı yaş altındaki çocuklar için e, sosyal medya kullanımı konusunda da yeni bir düzenleme geliyor. E, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş e, açıkladı. Sosyal medya platformlarında belli algoritmalar oluşturması gerektiğini vurguladı. Ve bu düzenlemenin çocukları ne derece koruyabileceğini düşünüyorsunuz? Aslında e, bir önceki konuştuğumuz konuyla da oldukça bağlantılı.
Evet, çok güzel bir noktaya değindiniz. Zaten buraya da bağlamak lazım. Şimdi şöyle söyleyelim. Çoğumuzun e, tablet ve telefon kullanımının altında yatan en temel etmen zaten sosyal medya.
Ya da anlık mesajlaşma uygulamaları. Şimdi siz bunları kısıtlarsanız on altı yaş altı çocuklar için ister istemez kullanım süreleri azalmaya başlayacak. Türkiye'de elli yedi milyon sosyal medya kullanıcısı var ve sosyal medyada geçirilen süre iki saat kırk dört dakika. Bu Avrupa ortalamasının on dakika üzerinde. on dakika yiyip geçmeyin Almila Hanım. Çünkü on dakika aslına bakarsanız bu tarz kullanımlar için son derece kul-, kıymetli oluyor. Şimdi çocukların sosyal medyada korunması bence günümüzde büyük bir zorunluluk haline geldi ki az önce bahsettiğimiz olay da bununla ilintiliydi. Yani baktığınızda çok fazla intihar vakaları görülmeye başlandı ya da dikkat çekici videolar ortaya koyup sakatlanan, hayatını kaybeden, boğulan, çatıdan düşen çocukları gördük biliyorsunuz. on altı yaş altındaki çocukların bilinçsiz sosyal medya kullanımı hem psikolojik hem de fiziksel güvenlikleri açısından ciddi riskleri doğuruyor.
Evet.
Bu sadece Türkiye'de değil, dünyada da var. Amerika, İngiltere, Fransa, İtalya, bakın Avrupa'nın göz bebeği ülkelerden bahsediyoruz bunları. Almanya, yani bu benim söylediğim bir söz değil. Yani dünyada biliyorsunuz gelir ve eğitim durumu bakımından ön planda yer alan ülkelerden bahsediyoruz. Şimdi onlar bunu uygularken bizim bunu uygulamamamız e, bence zaten abes iştigal olacaktı. E, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Göktaş'ın da vurguladığı gibi sosyal medya platformlarında belirli algoritmalar oluşturulması gerekiyor. Çocukların zararlı içeriklerinden korunması adına. Çünkü yasalarla nereye kadar bu işi denetlerseniz çocukların önüne bu içerikler çıkıyor. Almila Hanım, şu an özellikle Meta şirketinin e, sosyal medya mecralarında ki Instagram'da şu an dikkat edin, şiddet içerikli, müstehcen içerikli videolar hepimizin önüne çıkıyor. Muhtemelen sizin de önünüze çıkıyordur. Algoritma tamamen değişiklik göstermeye başladı. Şimdi bu içerikler ilgi görünce, algoritma tarafına öne çıkınca e, çocuklar, gençler de bu içeriklere yönelik ilgi duymaya başlıyorlar. Aa diyor ki bu izleniyor demek ki. E ben bunu çekeyim diyor. E şimdi ne oluyor? Çocuklar özellikle olumsuz içeriklerden ve dijital bağımlılıklardan en fazla etkilenen kesimlerden biri. Tabii bu düzenlemenin çıkması on altı yaş altına ebeveyn denetimi ki önemli hususlardan biri ki ama ebeveynlerin de mutlaka bu konuda bilinçlendirilmesi, dijital okuryazar olması lazım. Bu düzenleme tabii ki çocukları bir noktaya kadar koruyabilir. Ancak tamamen yeterli olması için bakın hem ebeveynlerin hem de platformların aktif bir rol alması gerekiyor. Size az önce söylediğim gibi bütün bakanlıklar bir araya gelecek. Az önce saydığım dört bakanlık, hatta Adalet Bakanlığı da bu noktada devreye girebilir. Sosyal medya şirketleri çocuk kullanıcılar için daha sıkı içerik filtreleri ve yaş doğrulama sistemleri geliştirmeli. Yani bu sadece Türkiye'de konması gereken bir denetim değil, dünyada da önemli. Ayrıca aileler çocukların internet kullanımını Bilinçli bir şekilde yönlendirmeli. Yani çocuklara sadece yasak koymak yerine kendileri kullanıp sen kullanma, sen işte girme demek yerine onları internete doğru ve güvenli bir şekilde kullanmalarını sağlayacak eğitimler verilmesi de önemli. Şimdi diyebilirsiniz ki uygulamadaki en büyük zorluk ne olacak? Burada sosyal medya platformlarının bu tür düzenlemelere ne kadar uyacağı. Çünkü biliyorsunuz çocuklar mesela İtalya'da var, yaşını büyütüyor, giriyor. Özellikle küresel çapta bu faaliyet gösteren platformlar her ülkenin yerel yasalarına göre hareket etmekte direnç gösterebiliyor. Ayrıca çocukların yaşlarını gerçekte olduğundan büyük gösterebilmesi gibi az önce de ifade ettiğim gibi teknik zorluklar da var. Bu yüzden düzenlemelerin etkin olabilmesi için Almila Hanım, devlet, aile ve platformlar arasında sıkı bir işbirliği kurmak zorunda ve çocukların dijital dünyada güvenli bir alan oluşturması sağlanmalı. Ortak bir konsorsiyuma ihtiyaç var. Bu denetimin, gözetimin sağlanabilmesi için. Çünkü sosyal medya şirketleri için önemli olan çocukların, gençlerin geleceği değil, elde edecekleri gelir. Ve tabii ki Amerikan ideolojisinin yayılması. Kendi değerleriniz, yerel değerleriniz, milli değerleriniz, yerel yasalarınız, üzülerek söylemek gerekir ki onlar için çok çok önemli değil. Dolayısıyla daha sıkı yasalar mutlaka uygulanmalı. Aynı zamanda bu sosyal medya mecralarının Türkiye'deki temsilciler artık aktif ve faal bir şekilde buralarda görev almalı. Biz artık muhatap bulmak istiyoruz. Kim olduğu, temsilcisi kimdir, yeri nerededir? Bize kırk sekiz saat içerisinde cevap vermeleri lazım. Nerede bu sosyal medya mecralarının temsilcileri? Siz görebiliyor musunuz? Ben kendi adıma göremiyorum. Yıllardır bu işin içerisinde olan bir akademisyen olarak size bunu söylüyorum. Hali hazırda teorik olarak bir yasamız var. Pratikte, uygulamada yok. O yüzden bu olayları biz çok daha görmeye devam edeceğiz gibi gözüküyor. O yüzden efendim yasalar mutlaka uygulanmalı, revize edilmeli, yeni düzenlemeler gelmeli. Çocuklar ve gençler korunmalı. Çocuklar ve gençleri koruyamazsak ülkeyi koruyamayacağız. Artık sosyal medya ve dijital platformlar milli güvenlik sorunudur Almila Hanım. Dikkat edin, küresel ölçekli dizi ve film platformları da var artık biliyorsunuz. Buralarda da sürekli manipülatif içerikler sunuluyor.
Evet.
Çocukların, gençlerin e, zihnini uyuşturan içeriklerle karşı karşıya kalıyoruz. Sadece sosyal medya değil bizi bekleyen tehlike. Aynı zamanda o dijital platformlarda da bu sorun var. O yüzden efendim gerekirse RTÜK, gerekirse dediğim gibi bakanlıklar bu konuda farklı birimler oluşturarak bu denetimi sağlamalı ki çocuklar ve gençler, ki ülkemizin geleceği olan çocuklar ve gençler korunabilsin ve dijital ortamdaki bu dijital afyonlara karşı daha güvenli ve tabii ki daha sağlıklı bir şekilde faaliyet göstersinler.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum değerli bilgilendirmeleriniz için.
Ben teşekkür Ben de çok teşekkür ederim bu konuları gündeme getirdiğiniz için. Tüm ulusal ailesine iyi, sağlıklı ve mutlu bir hafta sonu dileklerimi iletiyorum. Sağlıkla kalın Almila Hanım. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Teşekkürler. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü Başkanı Profesör Doktor Ali Murat Kırık sorularımızın yanında da efendim.